Merhaba YouTube. Bugün biraz e, buruk bir günaydın olacak sizlere. Pazartesi günü bugün. Ve arabayı <laughs> satışını vermeye götürüyorum. Tosun'un son e, yolculuğu. Ben İstanbul'a gidecektim e, yeni otomobil için. E, o yüzden e, bir de Alan abimiz de Bilecik'te asker. E, kendisi zor izin alıyormuş. E, ben de zaten İstanbul'a gideceğim için benden rica etti e, arabayı getirmemi. E, arabayı götürüyorum ben. Götüreceğim, satışını vereceğim. Oradan İstanbul'a geçip e, yeni arabayı alacağım. Allah'ın izniyle nasipse. E, sonra geri geleceğim Afyon'a. Aa pardon, Ankara'ya. Bakalım bu yolculukta sizi yanıma aldım. Öyle e, düşündüm. Dedim hep beraber bir yolculuğa çıkalım. Hep beraber ikinci el bir araba alma yolculuğu yapalım. E, abiminki tabii e, rahat olmuştu biraz daha. Çünkü e, ona böyle önceden bakmaya gittik falan. Kiralık arabayla bakmaya gittik. E, şimdi benimki biraz daha bütçe şey olacak. Bütçe araba bakması <laughs> olacak. Daha böyle otobüs, işte metrobüs bir şekilde ulaşacağız, bir şeyler yapacağız, gideceğiz, geleceğiz. Nasip de varsa tabii. E, bu İstanbul'daki dolu mevzusu çok e, can yaktı. Geçmiş olsun diyorum herkese, etkilenen herkese. Allah beterinden saklasın diyorum. Ee, yani tabii benim için hani çok büyük bir sıkıntısı yok. Alacağım arabada bir e, sıkıntı oldu. E, o da işte bakacağız ne kadar sıkıntı oldu, ne oldu. Oldu mu daha doğrusu. E, sahibiyle konuştuk. E, bir şey yok dendi. Bakacağız, Rıza abi sağ olsun zaten bizim arkadaşımız.
İşte bakacağız arabaya. Ee, olmazsa birkaç tane var. Üç tane falan araba var bakacağım. Ee, İstanbul'da. Ee, üçüyle de görüştüm önceden. E, hatta birisine kapora bıraktım. İşte bu e, dolu mevzusu olmasaydı zaten kapora bıraktığımızı direkt alacaktık. E, şimdi ise bakacağız duruma. Hani nedir ne değildir. Arabada ne var ne yok. Hani herhangi bir sıkıntı, sıkıntı var mı? Hani dönülmeyecek veya değer kaybını yaşatacak bir şey var mı? Onlara bakacağız. Bu şekilde. Şu an Polatlı'dan çıkıyorum. Bir çorba içtim. Buradan Bilecik'e gideceğim. E, zaten yolda sizi yanıma alırım. E, Bilecik'te satışı vereceğiz. Sonra İstanbul'a geçeceğiz. Böyle iki günlük, belki üç günlük e, bir şey olacak. Bir yolculuk olacak. Bakalım hep beraber. Sonuç nasıl olacak göreceğiz. Bu videonun sonunda zaten muhtemelen siz e, Instagram'dan takip ediyorsanız aşağıda Instagram'ını veririm. Yeni arabamın hesabını <laughs> artık. E, o hesaptan da takip edebilirsiniz. Çünkü e, oralarda daha böyle anlık paylaşımlar yapabiliyoruz. Bu arada arabacı adamlarınkini zaten takip ediyorsunuzdur. E, bu video o kanalda olacak. Bakalım. Görüşürüz. Ben yollardayım. Sizi sıkmak istemiyorum yol videosuyla. Daha bir sürü bir sürü içerik çıkacak. O yüzden sizi şimdilik sizden ayrılıyorum. Polis. Bilecik'e geldik. Biraz böyle bir yorucu bir yolculuk oldu. Neden derseniz yorucu çünkü <laughs> arabayı veriyorum. <laughs> Arabayı verdiğim için böyle kendi ellerimle <laughs> birazcık mutsuz bir yolculuk oldu. Ha bu arada onu da göstereyim. Arabanın önüne böyle bir e, bant çektim. Şimdi geldik işte sinekler, taş izleri falan. Kaputu, e, kaputa zarar vermesin babında. Yani sonuçta kaporasını aldık arabanın. E, ne olur ne olmaz diye yani. Bir nebze korusun. Bunlar da böyle işte oraları korusun diye. Öyle geldik şimdi e, yeni sahibini arayacağız. Ondan sonra e, bakalım satışı vereceğiz. Bakacağız sonra duruma. Hadi bakalım. Şöyle yapalım ya. Beyler arabayı verdik Enes abiye.
Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar. İşte bakalım. Biraz önce gördüğünüz yolda zaten. Çok bir şey çekemedim noterde falan ama Enes abi zaten tanıdık olduğu için bizim aramızda öyle çok sıkıntılar olmadı. Hallettik yani, verdik aldık, hiçbir sıkıntı yok. Ee, burada Tosun. Anahtarı verdim abi ben sana.
Evet, aldık arabayı arkadaşlar.
<laughs> Anahtarı ha, o sağ koltuğa oturmak Yani Allah kimseye vermesin bu hissi.
Biraz zor oldu ama aldık yani.
Bir de bu kadar emek, bu kadar şey.
Evet.
Ama ya iyi yani, kötü bir yere gitmedi kesinlikle.
Teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
O yüzden Enes abiye gitti.
Vallahi ben de Kaan kadar bakamasam da eee titiziz, bakacağız artık yani.
Sevindim ben de. Estağfurullah, estağfurullah. Daha iyi bakarsın abi, daha iyi bakarsın. Heh.
Güzel araba. Memnun kaldık.
Yabancıya gitmedi, ona sevindik.
Yani.
Tosun. Tosun Ankara'ya gelecekmiş bu arada. <laughs> Kötü oldu bu.
Evet.
<laughs> Plakasını da vermedik. Plakası da aynen devam.
Evet.
Ben gördükçe artık Enes abi.
A- yani Ankara'da ziyaret edeceğiz artık Kaan'ı.
İşte ben siz ziyaret etsinler abimi de ben görmeyeyim.
Orada Noyan abinin yanına gideriz artık biz de bir çay içmeye.
<laughs> Aynen, aynen.
Görüşeceğiz daha. Devam edeceğiz. Arabayı görürsünüz videolarda.
Edeceğiz. Aynen devam edeceğiz. Zaten ben de Instagram'dan da şey yaparım.
Evet.
Abi Instagram'ı vermem.
Paslaşırız.
Kusura bakma.
Yok, Instagram <laughs> Instagram almıyoruz sadece.
<laughs> Instagram'ı vermem. <laughs> Oradan normal hesaptan devam edeceğiz biz.
Aynen.
Ee, yine benim e, bu videonun devamı olarak olacak. Benim İstanbul ve araba <laughs> telaşeleri devam edeceğiz. Hadi bakalım, ben bir bırakın otobüs gelmeden veda edeyim. <laughs> İkinci gün <clears throat> sabah kalktık, arabaya bakmaya gidiyoruz. Metrobüsü kullanacağım şimdi. Vallahi İstanbul telaşı hocam. Toplu taşıma falan çok büyük telaşı. Olacak bakalım bir şeyler. Ee, gideceğiz bakacağız. Bir doluyla alakalı bir sıkıntımız vardı. Onlar neymiş ne değilmiş, arabada bir şey var mı yok mu ona bakacağız. Ondan sonra işte ee, satış alınacak. Sonra devam. Yani herhangi bir sıkıntı kalmayacak. İnşallah. Bakalım. Hayırlısı olsun. Görüşürüz. Yine ben ara ara açarım. Metrobüsten indik. Beyler siz siz olun. En arkanın en sağına oturmayın. Kenarda motor varmış. Yandım vallahi gelene kadar. Şimdi arabanın sahibi beni alacak, Rıza abi. Oradan bakmaya gideceğiz arabaya. Bakacağız. Ondan sonra bir kredi varmış arabanın üstünde. O krediyi kapatacağız. Bakalım nasıl olacak. Beyler yaptım bir delilik. Bilmiyorum nasıl olacak. Allah utandırmasın inşallah. Ya hayırlısıyla güzel günler yaşayalım inşallah. Aldık. Aldık. Vallahi aldık. Yeni tosun bu. Hayırlı olsun. Zaten Instagram'dan görmüşsünüzdür. Instagram'a da attım. Yeni tosun. Station bir F R. Jantlarımız style. Onlar değişecek F R'a ama değiştirmeyeceğim muhtemelen <laughs> çünkü lastiklerimiz sıfır daha. <laughs> Kilitledik tabi.
Güzel. Seat sound'umuz var. Cam tavanımız var. Koltukları bu sefer Alcantara çok aramadım. Çünkü Alcantara çok yakıyor hocam. Ee, görüntüsü ne kadar güzel olsa da e, çok yaktığı için bu sefer dedim Alcantara olmasın bu sefer. Seat sound'umuz böyle. İzolasyonu var kendinden bu arabanın. En çok sevindiğim nokta o oldu. Hani diğer araba gibi değil. Ama yine kapılarına bir izolasyon yapacağız. Bir, ee, bir şeyler yapacağız. yüz elli beygir çok güzel, ben çok keyif aldım kullanırken. Yakıt bakalım ne olacak yakıt. Hep beraber göreceğiz. Bu arada D S G. Çok büyük konuştum zamanında. Dedim D S G almam. Aldık. <laughs> Ne, ne demek hocam bu? De, büyük konuşmayacaksınız abi. Başınıza geliyor sonra. Bakalım. Hayırlısı olsun. Şimdi notere gideceğiz. Bankadayız. Noterden sonra dönüş başlayacak. Hadi bakalım. Allah utandırmasın tekrar. Allah sizlere daha iyilerini versin. Güzel günlerde binmek nasip etsin. Ee, Allah kimseyi gördüğünden geri bırakmasın. Çok şükür, çok elhamdülillah. Ee, Allah razı olsun abimden, annemden. Nurda yatsın babam. Sağ olsunlar, bugünleri gördük. Hadi bakalım. Merhaba YouTube. Evet beyler, o arayı çekemedim ama e, bankadan sonra aldık arabayı. Çok şükür. Tertemiz yıkandı. İşte bir şeyler bir şeyler. Baktık arabaya, herhangi bir sıkıntı çıkmadı. Zaten ben şeyi falan çok seven bir insan değilim. Öyle kompu testtir, e, şeydir. Bu arada yakın tutuyorum. Rüzgar var çok, sesimi alabilsin diye. E, mikrofon getirmeyi unutmuşum. E, kompu test falan ben çok sevmiyorum. O yüzden yaptırmadım bile hiç. E, baktık Rıza abi de zaten arkadaşımızdı yani. Arkadaşımdı. Arkadaşım demeyeyim de abim dediğim Rıza abi. Ee, sağ olsun o da hani hiç şey yapmadı, olmayan bir şey söylemedi bize. Ee, ne varsa onu söyledi. Tertemiz, çok güzel bir alışveriş oldu. Rıza abiyle e, dostluğumuzu, arkadaşlığımızı pekiştirmiş olduk sağ olsun. İstanbul'da da bir <laughs> abim var artık. Biz bu işleri seviyoruz hocam ya. Hani araba biraz bahane. Araba aldık, dost kazandık. Hani bizim biraz e, şeyimiz böyle. Böyle güzel bir şey oluyor yani. İkinci el almak da yani böyle insanlardan aldıktan sonra aklınıza hiçbir şey gelmesin. Arabamızı tanıtayım ben <laughs> biraz artık. Ee, araba Leon e, F R S T, pardon Leon S T F R diye geçiyor. E, Station Wagon e, kasasından, Leon'un Station Wagon kasasından iki bin on beş Eco T S I yüz elli beygir D S G.
Ee, onun haricinde de size bahsedebileceğim bir şey, jantları fark etmişsinizdir. Style jantlardı. Aslında e, bu, jant, bu arabanın orijinal jantlarını benim eski e, kırmızı Leon'umdaki jantlardı. Hani bundan almıştık, Rıza abiden almıştık jantları. Jantlar yeni sahibinde artık. E, bunları da Rıza abi kendine almış. E, çocuklu bir aile olunca biraz sert gelmiş on sekizler. on yediye geçmiş. on yediye de sıfır lastikler almış. Hiç değiştiresim yok on sekize. Çocuklar geçti. Köpekler. O yüzden on yediden devam edeceğiz bu sezonluk. Kışlıklarımız zaten on altı inç gelecek inşallah tekrar. Onun haricinde böyle cam tavan, işte Seat Sound falan var. Ufak tefek şeyler var işte. Velhasıl kelam. Böyle biraz da içine bakın siz hocam şöyle. Altı buçuk ekranımız var, Seat Sound'umuz var. Ee, onun haricinde e, böyle normal bir F R. Ee, asıl mevzu bu hocam. Arabanın içi <laughs> bayağı aydınlık oluyor. Üstü açık gibi oluyor araba. <laughs> F, işte S T, S T'nin de asıl e, önemli olan kısmı hocam şurası. Burası. Yani S T. Hani şöyle göstereyim. Hani ben böyle rahat rahat vakit geçirebiliyorum burada. <laughs> S T neden aldın derseniz, beyler benim çocukluk hayalimdir. E, Station Wagon bir araba. Almancı e, arabaları diye tabir ederdik o zamanlar biz. Bizim gençlik zamanlarımızda. E, böyle Almanya'dan gelen gurbetçi e, abilerimiz, kardeşlerimiz, amcalarımız böyle station wagon arabalara binerlerdi. Onların arabaları da böyle sürekli şey olurdu, böyle on numara olurdu, böyle jantları olsun, arabaları olsun, işte basık olurdu, bir şey olurdu, modifiyeli olurdu. Türkiye'de bulunmazdı tabii. Çok güzel olurdu. Oradan benim böyle bir aşk başladı station'a. Allah nasip etti. Biz de aldık. Böyle artık station'dan devam. Çok istiyorduk zaten. Hayırlısıyla bakalım. Allah nasip ederse huzurla bineceğiz. Bunu da böyle ufak tefek bir şeyler yapa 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 olacak artık bir şeyler. Bakalım hayırlısı, nasip kısmet. Nasıl olacak biz de tam bilmiyoruz ama olacak inşallah bir şeyler. Yapacağız hep beraber. Kanalda da zaten e, olacak her şey bu arabanın. Biraz daha diğer arabadan biraz daha şey yapacağız. Biraz daha böyle üstüne düşeceğiz. Çünkü kanal açıldığı zaman biz e, diğer arabanın zaten çoğu şeyini yapmış bulunduk. Hani e, şey yapamadık, video yapamadık onlara. Bu arabanın işte izolasyonu, işte jantları, işte spacer'ları, işte yazılımı olsun, yani ne gerekiyorsa her şey zaten e, şeyde olacak. Videoları olacak, açıklayıcı bir şekilde e, yapa yapa gideceğiz. Böyle hocam, bizi izlemeye devam edin. Hadi bakalım. Aldık, dönüyoruz. Yaklaşık bir dört yüz yetmiş dört kilometredir. E, Bunun yaklaşık bir seksen kilometresi, ee, nasıl diyeyim, İstanbul şehir içi, yani bunun bir otuz kilometresi falan da dur kalk şeklinde. Ortalama altı nokta üç. beş saat otuz bir dakika. Uzun yolda tamamen yüz yirmi sabit gittim. Ee, ara ara da Bolu'dan inerken, Bolu Dağı'ndan inerken Ankara'ya doğru işte birkaç böyle arabayı deneme, e, maksadında biraz bastım çektim. O da böyle, e, hatta bir ara böyle çok şaşırdım, iki yüz elli falan dedi. F R'lar bu kadar gidiyor muymuş ya <laughs> dedim. E, gerçekten hani dizelden sonra hızlı bir araba. Ne kadar? Şimdi dizel F R karşılaştırması bence çok sağlıklı olmaz. Dizel çünkü az yakıyor. F R az yaksa da dizel az yakıyor. Hani dizel çok yaksa da, e, F R'dan az yakıyor. <laughs> Öyle bir şey yok hocam. Yani az yakması gereken, e, bir araba istiyorsanız F R değil dizel alacaksınız. Ama böyle yani hem böyle piyasadaki diğer otomobillerden az yaksın hem de keyifli bir araba olsun tarzında bir düşünceniz varsa, varsa da bence, e, F R tam onun arabası. Yani ortalamayı göstermiştim zaten şimdi size. Onun harici ben cidden keyif aldım. Araba kullanmaktan keyif aldım. Dizelle de keyif alıyordum cidden yani. Yazılımlı dizelle özellikle. Basıyordum, çıkıyordum, giriyordum. Bir de, e, şu var abi. Yazılımlı dizel veya standart dizelde, e, tamam benzinli kadar gitmiyor. Ama bastığınız zaman, yani böyle tapa tapa gittiğiniz zaman, tam gaz gittiğiniz zaman veya çok hızlı gittiğiniz zaman dahi az yakıyor. Yani yaksa yaksa yirmi sekiz kuruş yakıyor, yirmi dokuz kuruş yakıyor, otuz kuruşa varmıyor. E, benzinli de böyle keyifli standart gittiğiniz zaman en az yakacağı otuz kuruş. Tamam bir, bir kuruş iki kuruş fark etmiyor dersiniz ama benzinli de dizel gibi giderseniz abi direkt elli kuruşa varıyor. Yani, e, bu değişik bir, e, mevzu. Pek hani mantıksız gelebilir ama dizel ve benzini kullanan insanlar için, e, onlar benim dediklerimi anlayacaklar. E, benim tecrübem bu şekilde. Yani benzinliyi dizel gibi kullanırsanız, böyle sert giderseniz, hızlı giderseniz, basar çekerseniz abi az falan yakmaz yani. Hatta üzer, ciddi anlamda üzer. Ama ben benzinli araba, e, sakin kullanırım. İşte canım istediğinde de basarım. İşte o canım istediğinde bastığımda yaktığının çok, e, gözüne bakmam. Hani benim çok bana dokunmaz. E, standart kullanımda da birazcık fazla yakabilir. Hani hiçbir problem yok benim için tarzındaysanız abi direkt F R alın yani. Hiç başka bir araba almayın bana göre. Çünkü yüz yirmi ile gidiyorsun abi. Çok böyle yarım gaz yapıyorsun. Tak yüz kırk yüz elli diyor. Yani bu başka bir arabada ben çok görmedim bunu. Gerçekten keyifli bir araba. Yani benzinliler için de, e, içinde de, e, bence muhtemelen en az yakan arabalardan bir tanesi. E, yanılıyorsam düzeltin yorumlarda arkadaşlar. Duymak isterim ben de. E, hani ben biraz Leoncu oldum. Bu benim ikinci Leon olunca. E, bilmiyorum. Hani keyifle. Ben seviyorum. Çok severek kullanıyorum. Herkese de tavsiye ediyorum bu, e, arabayı kesinlikle. Buradan da düz gidelim ya. Böyle gösteriyor ama Eskişehir'den gideceğim ben. Böyle. Aldık station wagon. Ha bu arada, e, ben yüz yirmi kilo değilim. Yalan söylemeyeyim. yüz otuz kiloyum. Çok kilo aldım son birkaç ay içinde. E, arkada dört tane jant, dört tane lastik var. Ve benim bagajım var. E, yani ağırlıkta normal bir ailenin, e, tatile gitmesi tarzında düşünülebilir. Çünkü hani dört kişi bagaj olarak falan düşünülebilir. Öyle. Benim söyleyeceklerim bu kadar F R'dan. F R, S T F R'dan. S T de işte Sports, e, Tourer diye çeviriyorum ben ama onun açılımına bakacağım. Bu arada arabanın rengi, e, sanırım Moonstone Grey diye. E, ben rengini bulamadım kataloglarda. Ama aynı renk bir arabaya sahip bir abi sağ olsun Instagram'dan yazdı. E, Moonstone Grey'miş hocam. Moonstone Grey olduğunu da öğrenmiş olduk. Böyle yanlışsam tekrar düzeltin, e, yorumlarda. Bakıyoruz, cevap vermeye çalışıyoruz, e, gördükçe, imkanı oldukça. Instagram'dan takip edebilirsiniz arabayı. Oo. İzmir, Adana. İzmir'e Eskişehir'den gidecek. Değil mi? Evet. Buradan gideceğiz. Böyle. Görüşmek üzere. Ben bir evin yolunu bulayım. <laughs> Yine konuşuruz. Paslaşırız. Hadi bakalım.